Biliyor musun? Geçiyor. Bir zamanlar uğruna dünyayı karşına alabileceğin insan yabancılaşıyor sana.
Evet. Bunu göstermiyor ama.
Adım adım uzaklaşıyorsun ondan.
Tamam, göstermiyor.
Kör olsan, yatalak olsan, bacaklarını kaybetsen, vazgeçemeyeceğin insanın buna hiç değmediğini anlıyorsun. Bir an geliyor, bir şeyler kırılıyor içinde, bir şeyler dökülüyor. Sonra ne oluyor biliyor musun? Ölmeye gidiyoruz diyerek ellerini tutsa, tereddütsüz gideceğin o insanı hayretle izliyorsun. Usul usul ağlıyorsun bir yerlerde. Gidişine değil ulan, hak etme işine ağlıyorsun. Sen onun hak etme işine ağlıyorsun.
Bravo. Bravo. Madem soy.
Devam.